Merhabalar değerli yatırımcılar. Herkese iyi öğlenler diyelim. Bugün teknik aksaklıklardan dolayı canlı yayınımız sabah saatlerinde gerçekleşmedi. Öncelikle onun için özürlerimi sunuyorum sizlere. Ama ABD açılışına da yakın bir zaman dilimindeyiz. Öncelikle günün öne çıkan haber başlıklarına, ekonomik takvime falan bir bakalım. Sonrasında ürünlerin yönüyle alakalı teknik analizlere geçeriz. Şimdi ekonomik takvime baktığımızda dünle bir başlayalım isterseniz. Dün Amerika ve Kanada tatildi biliyorsunuz işçi bayramından dolayı. Bunun neticesinde Nasdaq gibi, S&P 500 gibi büyük Amerikan vadeli işlemlerinde hacimsizlik görüldü. Tabii bu çok normal bir şey ama Avrupa borsalarında hafif toparlanmanın görüldüğü bir gündü. Bugün de pozitiflik devam ediyor diyebiliriz. Öte yandan dünden kalan verilerde Caixin hizmet PMI'de bir toparlanma var ama yine önceki veriden düşük. Çin biliyorsunuz ciddi destek paketleriyle ekonomiyi ayakta tutmaya çalışıyor. Ancak yine önümüz sene için beklentilerde büyüme beklentilerinde aşağı yönlü revizasyonlar görüyoruz Çin tarafında da. Öte yandan yine baktığımızda Covid, sıfır Covid politikası hala daha devam ediyor. Bunun neticesinde de tabii üretimin yüksek olduğu bazı kentlerde kapanmalar söz konusu olabiliyor. Dün Türkiye'den enflasyon verisi açıklandı. Aylık bazda %1.46 artış olurken enflasyonda yıllık bazda ise %80'in üzerinde kalmaya devam etti. Beklentilerin altında gelmiş olması çok ciddi bir değişiklik olacağı anlamına gelmiyor. Öte yandan dün kabine toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yılbaşından sonra enflasyonun düşeceğini söylüyor ama hani çok fazla bir ihtimal yok yani. Çok optimistik, çok iyimser bir söylem bana kalırsa. Evet, dün PMI günüydü. Euro bölgesinden önemli ülkelerin PMI rakamları açıklandı. Bu noktada şöyle bir baktığımızda zaten genel olarak PMI verilerinin İngiltere, Almanya ve Fransa, özür dilerim, İtalya gibi ülkelerde düşüklük gördüğünü görüyoruz. Düşük geldiğini görüyoruz. Bunun üzerine Sentix'in yayımladığı bir raporda Eylül ayı başlangıcının çok negatif olduğunu ve Euro bölgesinin 3. çeyrekte daralmayı sert bir şekilde, yani resesyonu sert bir şekilde hissedeceği de söylenmişti dünkü haberlerde. Evet, isterseniz bugüne bir bakalım. Bugün sabah saatlerinde Avustralya Merkez Bankası faizleri piyasa beklentisi doğrultusunda 50 baz puan arttırdı ve Asya piyasalarında da Daha doğrusu Asya tarafında da faiz artışlarının devam ettiğini gördük. Önümüz haftalarda gerçekleşecek bir Güney Kore faizi var. Onları da yine takip edeceğiz. Yani Asya'da da aslında enflasyonla bir taraf mücadele ederken Avustralya gibi, Yeni Zelanda gibi, işte Güney Kore gibi ülkeler mücadele ederken Çin gibi, Japonya gibi, Tayvan gibi ülkeler de hani biraz daha ekonomiyi gevşetip, para politikasını gevşetip bu şekilde talepte ciddi bir düşüklük olmamasına olanak sağlıyor. Yani onun için uğraşıyor. Evet, sabah saatlerinde Almanya'dan fabrika siparişleri açıklandı. Tabii 6-7 aydır burada bir düşüş görüyoruz biz fabrika siparişlerinde. Veriye de bakacak olursak özellikle Rusya-Ukrayna savaşının başladığı Şubat ayından bu yana ciddi bir daralma var veride. Bakın ondan öncesinde de yine daralmalar var ama bir toparlanma havası vardı Şubat ayına kadar. Şubat ayından sonra fabrika siparişlerinde ciddi bir düşüklük göze çarpıyor ve bu da tabii hem Rusya-Ukrayna savaşının yarattığı negatif etki hem de talepte görülen bir azalmanın etkisiyle veriyi aşağı yönlü baskılıyor. Evet. Öte yandan İngiltere'den açıklanan inşaat satın alma PMI rakamlarında sınırlı bir yükseliş var ama tabii şu an için yükseliyor diyemeyiz. Bu ay pozitif gelmiş, daha doğrusu Ağustos ayı için. Evet, saat 17.00'da bugün için, daha doğrusu ondan önce 16.45'te ABD'den hizmet PMI rakamları açıklanacak. Beklentiler bayağı negatif. Önceki rakamlar 47.3 iken medyan beklenti 44.3, yaklaşık 3 puan daha düşük oluşmuş. Piyasa beklentisinin altında gelirse endekslerde bir satış baskısı oluşabilir. Özellikle hizmet sektörüyle alakalı şirketlerin hisse senetlerine dikkat edilmeli. Eğer ki deniz aşırı ülkelerde yatırım yapıyorsanız bu hisse senetlerine. Saat 17.00'da bugün ISM imalat dışı PMI rakamları açıklanacak. Onlara bakacağız. Öte yandan meraklılar varsa da Amerika'da kısa vadeli hazine tahvil bonolarının fiyatlanması bugün açıklanacak. Evet, makroekonomik veri takvimi de bu şekildeydi. İsterseniz ürünlerin yönüne geçelim. Ben de o sırada sizlere haber başlıklarını aktarayım. Şöyle bir Amerikan açılışından önce briefing yapalım isterseniz. Haber başlıklarını sadece söyleyeyim, detaylarını daha sonra aktarırız gerek duyarsak. Evet, Biden diyor ki Trump'a sadık olanlar daha nasıl diyeyim, Trump'a sadık olanlara sitem etmiş Amerikan Başkanı Biden ama tepkilerden sonra Cumhuriyetçilere aynı tepkiyi göstermemiş. Öte yandan Biden yönetimi 50 milyar dolarlık yeni bir yardım paketi, daha doğrusu yatırım planı açıklamış. Biliyorsunuz daha önceleri de çip sıkıntısı Amerika'da çok ciddi oranlarda görülmüştü pandemi döneminde. Bunu önlemek için 250 milyar dolarlık ilk etapta bir yatırım yapılmıştı. Şimdi onun üzerine bir 50 milyar dolarlık daha ekleme yapıldı ve totalde 300 milyar dolarlık bir çip yatırımı yapıldığı anlaşılıyor burada. ABD elçisi Kerry demiş ki Çin'i iklim krizinden kaçınmak için görüşmelere devam etmeye çağırıyoruz. Öte yandan ECB'den gelen bazı açıklamalar var. Kazaks geniş ve uzun süreli durgunluk faiz artışlarını yavaşlatabilir demiş. Öte yandan yine Stournars'ın söylediği bir konuşması. Enflasyon zirveye yakın lakin kısa sürede yavaşlamaya başlayacak diyor yine ECB'den Stournaras. İspanya Başbakan Yardımcısı Avrupa Birliği Bakanları Rus gazına fiyat sınırı koyabilir şeklinde bir açıklamalarda bulunmuş. Enerji sektöründe dünden başlayan bir düşüş var. OPEC biliyorsunuz dün toplandı, onu da söyleyelim, atlamayalım. 100 bin varillik bir indirim oldu petrol üretiminde. Bu tabii piyasalarda daha fazla bekleniyordu. Piyasa beklentisi karşılanmayınca hem onun etkisiyle satışlar geldi hem de ileriye dönük ekonomik büyüme tahminleri iyice aşağı yönlü revize edildiğinden dolayı burada petrol fiyatlarının bugün yine satış yediğini görüyoruz. Evet, dünkü haber başlıkları, daha doğrusu bugüne yansıyan haberler bu şekildeydi. İsterseniz ürünlerin yönüne geçelim. Amerikan 10 yıllıklarıyla başlayalım. 10 yıllıklar bugün 3.24 seviyelerinde. Dün piyasa kapalıydı biliyorsunuz. Gece 12'den sonra işlemler aktif oldu. Yine güçlü duruşunu koruyor. Yani teknik açıdan zaten baktığımızda burada hem ana yükseliş trendimiz çok güçlü hem de kısa vadeli trendin korunduğunu görüyoruz. Şimdi Amerikan uzun vadeli tahvillerine baktık. O uzun vadeliler iyi, yükselişini sürdürüyor. Bir de kısa vadelilere bakalım. 2 yıllıklarda da yine benzer bir durum var. Getiri eğrisi dediğimiz şey biliyorsunuz 2 yıllıkların 10 yıllıklara oranıdır ve 2 yıllık hazine tahvilleri 10 yıllıkların üzerinde kaldığı müddetçe bir resesyon endişesi oluşur piyasada ve uzun zamandır da bu 2 yıllıklar 10 yıllıkların üzerinde seyretmeye devam ediyor ve tabii ki bu resesyon endişeleri de piyasada kimi zamanlar fiyatlanıyor. Evet, dolar endeksine geçelim buradan. Dolar endeksine baktığımızda bu sabah, daha doğrusu bugün 109.900 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Kritik 110.000 seviyelerinden bir miktar gevşeme var dolar endeksinde ama teknik görüntü şu anda geri çekilmelerde yükselecekmiş gibi duruyor dolar endeksinde. Burada ciddi bir düşüş beklememek lazım. Her zaman konuşuyoruz, her hafta anlatıyoruz, her gün söylüyoruz. Piyasada dolar lehine pozisyon alan yatırımcılar genelde kazanır şu aşamada. Muhtemelen dolar endeksi 110-111'li seviyeleri şu bölgeyi yukarı yönlü kırarsa daha önceleri test etti, aylık grafikten bakalım daha net görülmesi için. Bakın daha önceleri burada 2001 krizinde gördüğü 120'li seviyelere doğru hareket etmemesi için hiçbir sebep yok. Ama öncelikle tabii şurayı daha önceleri şuralarda yaptığı hareketleri tekrar kazanıp üzerine atması lazım. 110-111'li seviyelerin ondan sonrasında tekrardan 120'lere doğru hareket söz konusu olacaktır dolar endeksinde benim düşünceme göre. Tabii önümüzde bir FED toplantısı var. Bu FED toplantısından muhtemelen 75 baz puanlık bir faiz artışı çıkacak. Piyasa beklentisi kimi zaman 50 olarak fiyatlanıyor, kimi zaman 75 olarak fiyatlanıyor. Ama ben sabah FED vadeli kontratlarını incelediğimde yine %70 oranında 75 baz puanlık bir faiz artışı beklentisi gördüm. Bu da bir Eylül ayının başlangıcından itibaren de yine şeyin de bilançonun da daraltılacağını unutmayalım.
Biliyorsunuz Haziran ayında 45 milyar dolarla başlanmıştı. Temmuz ayındaki toplantıda Jerome Powell dedi ki biz de Eylül ayından itibaren iki katına çıkartıyoruz daraltım işlemini ve 90 milyar dolar olarak devam edeceğiz aylık daraltmaya. Daraltma dediğimiz şey biliyorsunuz para yakma. Bildiğiniz yakıyorlar yani dolarları. Piyasadan dolar çekip bunları yakıp piyasadaki doları, daha önce bastıkları dolarları artık kaldırıyorlar tedavülden. Bu da tabii hem arzı sınırlandığı için hem de değerli hale geldiği için faizler arttığından dolayı dolar endeksine çok çok pozitif etki yapıyor. Yani bunlar hep temel faktörler. Zaten teknikte bildiğiniz üzere temelin yansıması. Evet, dolar endeksi de bu şekilde ciddi bir geri çekilmeye beklemediğimizi söyledik. Geçelim buradan euro dolar çaprazına bir bakalım. Euro dolar bugün üst tarafta 99.84'leri test etmiş ama kısa vadeli görüntü, bakın şurada oluşan yatay seviyeyi kaybettikten sonra euro dolar, şöyle bir regresyon çekelim şuraya kadar. Yatay görece yükseliş eğiliminde olan bir hareket bandı içinde gidip geliyordu. Ama 2 Eylül'de bunu kaybettikten sonra ciddi bir yükseliş beklememek lazım artık Euro dolardan. Perşembe günü bir ECB toplantısı var. Evet, piyasada 50 baz puan, 75 baz puan yine fiyatlanıyor. Ama dönüp baktığımızda gelen açıklamalarda, özellikle ECB'nin Şahin kanadından gelen söylemlerde 75 baz puanlık bir faiz artışı sanki daha muhtemel gibi bugünden itibaren. Ama şöyle düşünmek lazım. Şimdi Euro'nun içinde bulunduğu sıkıntılar, Euro bölgesinin içinde bulunduğu problemler 75 baz puan faiz artışıyla çözülecek mi? Yani Euro güçlenecek mi 75 baz puan faiz artışı gelince? Bence güçlenmeyecek. Yani tabii ki ilk etapta bir pozitiflik yaratır ama sonrasında dolar karşısında tekrar değer kaybetmeye mahkum. Niye diye soracak olursanız, bir, faiz artırımı herhangi bir şekilde nasıl diyeyim, savaşı bitirmeyeceğinden dolayı ve Avrupa'nın enerji krizine çözüm bulmayacağından dolayı bu bağlamda yaşanan fiyatlama enerji krizi ve savaşla alakalı olduğundan dolayı ve bunların henüz geçmesi için önümüzde çokça bir zaman olduğundan dolayı bu faiz artışı kısa vadede bir tepki alımına yol açacaktır. Belki 1.01, 1.02'ler test edilebilir 75 baz puan faiz artışı gelince ama yine yükselişler satış fırsatı sunmaya devam eder Euro dolarda. O yüzden hani ciddi bir yükseliş beklememek lazım Euro dolarda. Ben alt tarafta 95 seviyelerine kadar, yani şu bölgelere kadar bir geri çekilme bekliyorum ilerleyen süreçte Euro dolar paritesinde. Yükselişlerde satışta kalmaya devam edebiliriz. Evet, H4 grafikten göstergelere baktığımızda RSI görece zayıf diyebiliriz. Yani şu an için karar aşamasında desek RSI'ye daha doğru olur. Eğer ki alt tarafta bir 99'un altında kapanış görürsek bugünkü fiyatlamada muhtemelen 98 ve 97'lere doğru hareket etmek isteyecektir faiz kararına kadar. Evet, geçelim sterlin tarafına. Sterlin'de biliyorsunuz dün yeni başbakan Görevine başladı. Adını tam olarak hatırlamıyorum. Hemen bir bakayım. Yeni İngiltere Başbakanı Truss. Evet, Truss. Liz Truss yeni görevine başlamış. Bu noktada tabii kendisi ilk etapta 130 milyar sterlinlik bir enerji paketi öngörüyor. Burada halkın özellikle son zamanlarda yaşadığı sıkıntıları ortadan kaldırmak için bu paketi yayınladıklarını söylüyor. Bakalım göreceğiz. Avrupa'dan falan farklı açıklamalar var bu konuyla alakalı. Özellikle Brexit'e sadık kalınmasını istiyor Avrupa ve Kuzey İrlanda protokollerine karışılmaması gerektiğini söylüyor. Bakalım izleyeceğiz hep birlikte. Şu an için sterline bu durum bir pozitiflik yarattı. Dolar endeksinin güçlü olduğu bir senaryoda sterlinin alt tarafta 1.14'lerden işte tepki alımıyla 1.16'lara yükselmesi açıkçası çok bir şey ifade etmez. Kısa vadeli görüntü hala daha negatif şu anda sterlin tarafında. Üst tarafta 1.16.40, 1.16.80 bu seviyeleri tekrar kazanmadan güvenip <coughs> yeni alım yapmak bence son derece riskli olabilir sterlin tarafında. Göstergelerde RSI toparlanıyor. Şu an için pozitif diyebiliriz. MACD'de de bir pozitiflik var. Evet, geçelim dolar Japon yenine. Dolar Japon yenini artık ben her gün anlatıyorum, her gün söylüyorum dolar Japon yenini. Burada kesinlikle alışta kalmaya devam ediyoruz bakın. Ben bazen şirketteki diğer arkadaşlara da konuşuyorum. Onlarla da toplantılar yapıyoruz. Onlara şey diyorum hani dünya yansa dolar Japon yeni satın, dolar Japon yeni yükselecek deyin diyorum. Burada tabii hem işin temel tarafını iyi analiz ettiğimizden dolayı çok şükür hem de teknik bilgi 3 aşağı 5 yukarı kurtardığından dolayı burada dolar Japon yeninin aslında 110'lu seviyelerden beri yükseleceğini hep birlikte söylüyoruz. Yani bizi dinleyenler, bizi takip edenler bunu bilecektir zaten. Bu bağlamda tabii işin temel tarafında az önce de anlattım ya, Japonya, Çin gibi dünyanın fabrikası görevini gören ülkeler bu noktada tabii yavaşlama korkuları, yavaşlama beklentileriyle faizlerde herhangi bir değişikliğe gitmiyor. Zaten ülkede enflasyon da üretilmiyor. İç talep bayağı düşük. O yüzden adamlar boyuna para basıyor. Sınırsız tahvil alımı var bankanın devam ettirdiği. Yani bütün bunlar dolar Japon yeninin aslında yükselmesi için tek başına bile yeterli. Ama bir diğer tarafta daha da vitesi yükselten olay ne? Tabii ki Fed ve Fed'in faiz artırışları. Öte yandan kısa uzun vadeli Amerikan tahvillerinin yukarı yönlü hareketi. Biliyorsunuz Amerikan hazine tahvillerinde en çok Çin ve Japonya'nın yatırımları vardır. Burada tabii bu 10 yıllık, 2 yıllık bu tarz kısa uzun vadeli tahviller yukarı yönlü hareket ederken de dolar Japon yeninin yükselmemesi için hiçbir sebep yok ve muhtemelen ilerleyen süreçte 144-145 şu banda doğru hareket ettiğini göreceğiz dolar Japon yeninin. Geri çekilmelerde net alışta kalmak lazım. Haftalık ve aylık grafik sizi korkutabilir bakın. Haftalık grafiğe şöyle bir baktığımızda yani her baba yiğit kolay kolay bu güveni grafiğe bakıp da bu ürünü longlamaz yani buradan. Her ürün, her baba yiğidin harcı değil yani bu riski almak. Ama işin temel tarafına baktığınızda hiçbir değişiklik olmadığından dolayı ve Muhtemelen de olmayacağından dolayı o yüzden geri çekilmeler çok sınırlı kalacaktır bu üründe. Ve net getiri sağlayacaktır size. Bence alış yönünde işlemler değerlendirilebilir burada geri çekilmelerde. Evet, geçelim değerli metal altın tarafına. Altın tarafında dün 1726'lara kadar, daha doğrusu bugün ilk açılışla birlikte 1726'lara kadar bir fiyatlanma görüldü. Sonrasında Asya seansında hafif düştü. Avrupa'da toparlayamadı kendini ama emtia tarafında bir düşüş var. Altında buna ayak uyduruyor şu anki fiyatlamada. Açıkçası kısa vadede 1707 ve alt tarafta 1700 seviyeleri korunduğu müddetçe dün konuştuğumuz o 1730-1735 şu bölge tekrar test edilebilir altın tarafında. Eğer ki siz ben biraz daha orta vadeye yönelik pozisyon alayım diyorsanız yükselişlerde 1740-45 seviyesine yakın satış işlemlerini değerlendirebilirsiniz. Ciddi bir yükseliş beklentim benim altın tarafında şu anki çerçevede bulunmuyor. Çünkü bakacak olursak ne faizler inecek şu anda ne de kısa vadede altını güçlendirecek bir olay söz konusu olacak. O yüzden hani yükselişlerde şu anda satış yönünde kalmak size kazanç sağlatacaktır diye düşünüyorum. Göstergelere baktığımızda RSI'da bir toparlanma çabası var. Şu an için pozitif diyeceğim RSI'ya. MACD biraz daha kararsız ve teknik görüntüde de bir miktar sıkışma havası hakim sanki. Bakalım bugün için ABD açılışıyla 1707-1700 seviyelerini takip edeceğiz. Evet, geçelim petrole. Petrol bugün %2,5 civarı düştü. Dünkü fiyatlamaya baktığımızda dün üst tarafta 90 seviyesini test etmişti WTI. Bugün alt tarafta 86'lara kadar geri çekilmiş olarak görüyoruz kendisini. Dün tabii OPEC Plus toplantısı vardı ve toplantıdan 100 bin varillik petrol üretiminde bir azaltım kararı çıktı. Piyasanın beklentisi 150 ila 200 bin varil arasında bir azaltım olması yönündeydi. Ama 100 bin varil olarak gelince zaten ilk karardan sonra da hemen düşüşler başlamıştı. Öte yandan bugün yine aracı kurumların yayınladığı raporda, Goldman Sachs'ın yayınladığı bir raporda Amerikan büyüme beklentilerinin aşağı yönlü tekrar revize edilmesi burada petrol tarafını tekrardan satış baskısı altında bıraktı. Çünkü biliyorsunuz petrol arz ve talep ürünü. Yani talep olacak ki ona göre işte arz olsun, arz ayarlansın, fiyat ona göre belirlensin. Şimdi hem talep düşecek diyorsunuz, petrol yatırımcısı için konuşuyorum. Bir taraftan talep düşecek deniyor, öbür taraftan üretim artırım kararları bekleniyor ilerleyen süreçte. O zaman petrolü elde tutmanın ne mantığı var şu anda, değil mi? Yani o yüzden bence yükselişlerde satış yönünde kalmak hala daha mantıklı petrol tarafında. Öte yandan teknik tarafa baktığımızda kısa vadeli yükseliş trendini tekrar kaybettiğini görüyoruz petrolün ve bu noktada bugün için alt tarafta 86 seviyesinin altında bir kapanış yaparsa muhtemelen ilerleyen günlerde 80'lere doğru bir geri çekilme yapacak petrol tarafı. Dediğim gibi bence satışta kalmak şu anki görüntüde mantıklı petrol tarafında.
Göstergelere baktığımızda RSI tarafında tekrar yatay görece düşük trendin içine girdiğini görüyoruz. Dün bu trendin direnç seviyesini test etmiş, kıramayınca tekrar satışlar gelmiş. MACD tarafında da bir negatiflik göze çarpıyor. Dediğim gibi yükselişlerde satışta kalmak lazım şu anki fiyatlamada. Evet, isterseniz endekslere bir bakalım. DAX'la başlayalım. Ondan sonrasında Nasdaq tarafına geçelim. Nasdaq tarafında bir miktar satış baskısı vardı. Ama biz DAX'a bakalım isterseniz. DAX bugün iyi durumda. %1 civarı bir yükselişle yoluna devam ediyor. Dün %0.30'lara varan yükselişle günü kapattı ama bakın şu alt tarafta test ettiği seviyeler gerçekten çok kritik DAX tarafının. Bakın şöyle daha çok büyüteyim görmemiz için. Dip seviyelere baktığımızda burada 12.600'ler bizim için dip seviyeler şu anda DAX tarafında. Ama dün 12.600'ün de altında 12.595 seviyesini test etmiş DAX. Burada tabii kalıcılık sağlanamadığı için hem teknik hem de işte Almanya'nın 60 milyar euroluk yardım paketi vesaire gibi açıklamalarından sonra tekrar bir yükseliş başlattı. Ama şu anki görüntüde DAX'ı uzun vadede ben longlayayım, işte 13.500, 13.700'lere kadar küçük küçük pozisyonlar alayım diyorsanız bence almayın. Çünkü aslında ana trend hala daha aşağı yönlü oluşmaya devam ediyor DAX tarafında. Bence yükselişlerde satışta kalmaya devam edebilirsiniz. 12.900, 13.000 bu seviyeler yukarı yönlü kırılmadan, yani şuralar yukarı yönlü kırılmadan DAX tarafında ciddi bir yükseliş şu anki görüntüde beklememek lazım. Bakın daha önceki fiyatlamaya bakıyoruz. Mesela işaretlediğimiz seviyeler çoğu zaman destek ve direnç olarak çalışmış. Görüyor musunuz? Ve 13.000 seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra yaşanan şu hareketi hep birlikte izliyoruz. Eğer ki tekrar 13.000 seviyesini yukarı yönlü kazanabilirse ürün, o zaman longlamak çok daha mantıklı. Yani hem teknik açıdan hem de diğer faktörler devreye girecektir muhtemelen. Ve 13.000'den muhtemelen 13.500, 13.700'lere doğru tekrar bir hareket etmesi beklenebilir bakın. Beklenebilir. Ama 13.000 yukarı yönlü kazanılmadan şu anda yaşanan hareket tepki alımı olarak kalmaya mahkumdur ve her an tekrar sert bir satış baskısı altında kalabilir ki bence ECB toplantısından sonra bu satışların hızlandığını görebiliriz DAX tarafında. Evet, seviyelere bakalım. Bugün için geri çekilmelerde 12.715 destek olarak karşımıza çıkıyor. Yükselişlerde ise 12.912 ve 13.000 seviyeleri direnç konumunda. RSI H4 grafikte toparlanma çabasında ama yükseliş trendini kaybetmiş ve şurada 4 Ağustos'tan beri devam eden düşüş trendi hala daha korunuyor DAX tarafında. MACD'ye ben pozitif diyeceğim. MACD şu anda iyi durumda. Göstergeler, daha doğrusu hacimler iyi. Çizgide de bir toparlanma var. Ama dediğim gibi yükselişlerde satışta kalmak gerekiyor bence.
Geçelim Nasdaq tarafına. Bakalım Nasdaq tarafında bugün 12.160 seviyelerini görüyoruz. Üst tarafta 12.200'lerin test edildiği gözüküyor bugünkü fiyatlamada. Anlık olarak çok hafif artılarda. ABD seansına da bir saat gibi bir zaman kaldı artık. Ön işlemler yavaş yavaş başlar. Biraz daha hareketlilik başlar Nasdaq tarafında. Bana soracak olursanız benim kişisel düşüncem Nasdaq'ta ciddi bir satış dalgası daha oluşacağı yönünde. Şimdi bunu nereden anlıyorum? Yani kafamdan mı söylüyorum yoksa neye göre bunu söylüyorum? İstiyorsanız onlara değinelim biraz. Öncelikle bildiğiniz üzere farklı göstergeler var bizim kullandığımız. Dolar endeksi, Amerikan 10 yıllıkları, işte ne bileyim Fed'in gösterge faiz oranları, hani gecelik fiyatlamalar, bunların hepsi bizim için kullanılan gösterge grafikler. Yani buralarda farklı fiyatlamalar olduğunda, geçtiğimiz dönemlerde o fiyatlamalar oluştuğunda ne olduğunu biliyoruz. O yüzden tekrar aynı fiyatlamalar görüldüğünde ne olacağını tahmin ediyoruz. Yani teknik analiz zaten bundan ibaret biliyorsunuz. Geçmişte olan fiyatlamanın geleceğe yansımasını tahmin etmek teknik araçlar kullanarak. Şimdi baktığımız zaman Amerikan 10 yıllıkları, 2 yıllıkları ciddi bir yükseliş eğiliminde. Haftalık trendler çok güçlü, aylık trendler çok güçlü. Öte yandan Fed faizleri arttırmaya devam edeceğini söylüyor. Bir diğer tarafta enflasyon, işte para politikası, büyüme sarmalı var. Büyüme negatif olurken enflasyon yukarı yönlü oluşmaya devam ediyor. Hala daha çok yüksek bir enflasyon var. Normalde enflasyonla mücadele edilmese hisse senetleri pozitif fiyatlanır. Mesela bunun en güzel örneği bizde şu an yaşanıyor. Borsamız her geçen gün, her gün yeni bir rekor kırıyor. Hani en güzel örneği şu anda dünyada biziz aslında. Yani enflasyonla mücadele edilmezse hisse senetlerinde ne olurun en güzel örneği biziz. Yanlış anlamayın. Yoksa çok güzel bir örnek oluşturduğumuzu söyleyemeyeceğim dünyaya. Ama durum böyle. Ama enflasyonla mücadele edildiğinde de tabii faiz oranlarının arttığı bir ortamda biliyorsunuz kredi maliyetleri yükseliyor ve şirketler de finansmana erişmekte zorlanıyor. O yüzden kredi kullanmayan da şirket olmadığından dolayı bu noktada tabii şirketler ciddi sıkıntılar yaşıyor bu faizlerin arttığı ortamda. Tabii faizler artarken ekonomik beklentiler de, yani büyüme beklentileri de aşağı yönlü revize edildiğinden dolayı hem talepte de sıkıntı oluyor. Yani double problem. Hani hal böyle olunca ciddi yükselişler de beklenmemeli aslında Nasdaq gibi büyümeye yönelik teknoloji endekslerinde. Bence yükselişlerde yine satışta kalmak lazım. Teknik konuşacak olursak da 12.450, 12.600 şu bölge yukarı yönlü kırılmadan yeni alımlar bence Nasdaq tarafında hala daha risklidir. 12.600'ün üstünde bir günlük kapanış görürsek o zaman 13.000'lere kadar longlamak mantıklı olabilir. Ama 12.600 kırılmadan şu aşamada güvenip almak bana çok mantıklı gelmiyor Nasdaq tarafında.
Evet, geçelim kripto paraya bir bakalım. Kripto parada satış baskısı oluştuktan sonra 19 bin lira bir tutunma çabası var. Zaten 3-4 gündür çok ciddi bir hareketlenme yok. Öyle %1, %2 gidiyor geliyor BTC. Ethereum biraz daha volatil, BTC biraz daha stabilite kazanmış durumda. Ama teknik görüntü benim pek hoşuma gitmiyor yani kripto parada ve her an sanki her an 18 bin lira doğru bir düşüş gelecekmiş gibi hissediyorum ben kripto para için. Zaten bu düşüşte 18 bin lira tutunamazsa muhtemelen 16 bin, 14 bin diye devam edecek düşüşler. Bence vadeli piyasada işlem yapıyorsanız yine kripto parada da yükselişleri satışla değerlendirmek gerekiyor. Çünkü ne temel taraf ne de dünyanın içinde bulunduğu konjektür bu yükselişleri destekliyor şu anda kripto parada. O yüzden yükseldiği yerden satmak en doğru kararmış gibi geliyor bana kripto parayı. Evet. Tek nefeste anlatmaya çalıştım. Zamanımız kısıtlı. Yarım saat gibi bir zamanımız var canlı yayında. O yüzden çok fazla detaylara girmeden anlatıyorum. Sorularımız var mı? Onlara bir bakalım. Herhangi bir sorumuz yok. O zaman herkese bol kazançlı bir gün diliyorum. Yarından itibaren sabah saatlerinde tekrardan sizinle birlikte olacağız. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.